Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Videolu Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dağılmayan bütün püf noktaları ile patatesli sulu köfte tarifi hazırladım. O kadar güzel ve bereketli bir yemek oldu ki gerçekten çok lezzetli ve tam tutan bir tarif hazırladım. Bence bu tarifim herkesin defterinde yer alması gereken harika bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden geçelim yapım aşamasına. Yaklaşık iki yüz gram dana kıymayı uygun bir kaba alıyoruz ve üzerine iki yemek kaşığı köftelik bulguru ekliyorum. Baharat olarak karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve tuz kullandım. üç diş sarımsağı da rendeledim ve güzelce yoğurmaya başlıyorum. Burada yoğurmak çok önemli. En büyük püf noktası yoğurmak. Eğer çok güzel böyle bastırarak yoğurursanız gerçekten çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Asla dağılmayacaktır. Bir diğer püf noktası da eğer vaktiniz varsa on beş yirmi dakika kadar buzdolabında bekletin, dinlensin. Daha güzel sonuçlar elde edelim. Evet, ben dinlendirmek için kaldırdım buzdolabına. Yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendirdim. Eğer vaktiniz yoksa bekletmeyebilirsiniz. Köfte harcımızdan parçalar alarak yuvarlayalım. Şöyle misket büyüklüğünde olması yeterlidir. Çok büyük olmasın. Yuvarladığımız köfteleri de un serptiğimiz bir tepsiye, kaba koyup güzelce sallayalım. Birbirine yapışmaması için bu işlemi yapıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde sallayalım. Ve bir kenarda beklesinler. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı sıvı yağını tenceremize alalım. Üzerine bir adet orta boy yemeklik doğradığım soğanı ekliyorum. Güzelce rengi dönene kadar kavuruyorum. Kavrulduktan sonra iki yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum ve biraz daha kavurmaya devam ediyorum. üç adet orta boy küp küp doğradığım patatesleri de ekliyorum ve iki üç dakika daha kavurma işlemine devam ediyorum. Kavrulduktan sonra üzerine iki parmak geçecek şekilde sıcak su ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Yemeğim kaynadıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum köfteleri dikkatlice yavaş yavaş ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyelim ki birden dağılmasınlar. Köfteleri de ekledikten sonra dikkatlice şöyle yavaş yavaş bir iki tur karıştıralım. Üzerine tuz, damak zevkinize göre pul biber ekleyip yemeğimizi pişmeye bırakalım. Eğer burada, e, suyu azalırsa, ihtiyaç görürseniz su ilavesi yapabilirsiniz. Tabi sıcak su koyun muhakkak. Yemeğim pişti. Şöyle yakından da göstereyim. Altını kapattım. Artık servise alabilirim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılma yok. Köftelerim yaptığım gibi duruyor. Buradaki püf noktası gerçekten yoğurmakta bitiyor arkadaşlar. Güzelce yoğurun ki köfteleriniz dağılmasın. Patatesli de şahane oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Videolu Yemek Tarifleri kanalına abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.